Yukarıda numaralanmış cümleler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bir de kanıtlanabilir bir yargı vardır. Türk dilinin bilinen ilk sözlüğü Divan-ı Ligat-ı Türk adlı ile Kaşgarlı Mahmut tarafından kaleme alınmıştır. Evet, bu kanıtlanabilir bir yargıdır. İkide açıklama yapılmıştır. Eserin adı Arapça tamlama biçimiyle ele alınmıştır ve anlamı Türk dillerinin sözlüğüdür. Eserin açıklaması yapılmış. Üçte yargı gerekçesiyle verilmiştir. Dikkat edilirse burada Türk dili değil Türk dilleri ibaresi bulunmaktadır ki bunun da nedeni bu sözlüğün Türk boylarının dilinden bahsetmektedir. Neden Türk dili değil de Türk dilleri ibaresi bulunduğunu açıklamıştır. Yani yargı gerekçesiyle verilmiş. Dörtte daha iyi kavramak için sözlüğü yazıldığı dönemi incelemek ve Kaşgarlı Mahmud'un kim olduğunu bilmek gerekiyor. Daha iyi anlamamız için gerekli olan nedenin ne olduğu ilişkisi verilmiş. Yani neden sonuç ilişkisi verilmiş. Beşte özellik, öznellik ağır basmaktadır. Kaşgarlı Mahmut Doğu ve Batı olarak yönetilen Karahanlı Devleti'ndeki Batı Hakanı'nın torunu, ayrıca Şehzade Hüseyin'in Emir Tekin'in oğludur. Bu öznel bir yargı değildir, nesnel bir yargıdır. Yani beşinci cümle söylenemez. Yukarıda numaralanmış cümleler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede açıklama yapılmıştır. Yahya Kemal'in Yakup Kadri ile beraber kurdukları Nev-Yunanilik düşüncesi temelde Akdeniz bölgesinin oluşturduğu uygarlıkların yeniden canlandırılması ve ortaklaşması amacıyla dayanır. Burada bir açıklama yapılmış mı? Yapılmış. Nev-Yunanilikle ilgili bir açıklama yapılmış. İkinci cümlede dolaylı anlatım vardır. Şaire göre Türk milleti zaten asırlardır Doğu kültüründen beslenmiş ve o kültürü kendi potasında metinleştirerek bir edebiyat oluşturmuş. Ve yine aynı şekilde Akdeniz medeniyetleri içinde uygulanılabilir. Burada bir dolaylı anlatım var mı? Şairin söylediği bir şeyi bize kendi cümleleriyle yeniden kurarak anlatmış mı? Hayır. Burada bu parçayı yazan kişi kendi düşüncelerini bize bu şekilde aktarmış. Yani doğrudan bir anlatım var, dolaylı bir anlatım yok. Üçüncü cümlede saptamaya yer verilmiştir. İşte ikinci meşrutiyetin ilanı sonrası İstanbul'a dönen Yahya Kemal'in aklındaki tarihi temeli tam olarak buydu. Bir saptama, bir e, yargı, bir sonuca varmaya yer verilmiş, saptamaya yer verilmiş. Dördüncü cümlede amaç söz konusudur. Bu tarihlendirme fikrini temellendirmek ve bu tanım ve tanıtmak için birçok makale, hatta şiir yazdı.
Birçok makaleyi ve şiirini için hangi amaçla yazdığı belirtilmiş mi? Belirtilmiş. Burada bir amaç söz konusu. Beşinci cümlede örnekler sıralanmıştır. Bakalım Bergama heykeltıraşları, Sicilya Kızları, Binbir Kitap, bir Kitabı Esatir, Tiyatro ve Çamlar Altında Muhasebe adlı eserleri buraya sıralamış ve örneklendirilmiş. Yalnızca B şıkkındaki yargıyı yukarıdaki parçadan çıkaramayız. Yani söyleyemeyiz. Yukarıdaki numaralanmış cümleler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bir de saptamaya yer verilmiştir. Alişir Nevai'nin en önemli özelliği tam bir ülke ve dil aşkı ile Çağataycayı savunmuştur, savunmasıdır. Evet, baktığımız zaman burada bir saptamaya, bir değerlendirmeye yer verilmiş. ikide nesnel bir bilgi paylaşılmıştır. O, ömrü boyunca otuz küsür eser vermiştir. Bunu kaynaklardan elde edebiliriz. Kaç tane eser verdiğine bakabiliriz. Yani nesnel bir bilgi paylaşılmış. üçte terimsel sözler kullanılmıştır. beş. Mesnevi yazarak hamse sahibi olmuştur. Mesnevi ve hamse edebiyata ait terimler olduğu için terimsel sözcükler kullanılmıştır diyebiliriz. dörtte anlatıma yorum katılmamıştır. Ayrıca her şairin yapamayacağı bir şekilde aynı kalitede tam beş adet Farsça, beş adet de Türkçe divan düzenlemiştir. Ayrıca her şairin yapamayacağı dediği için burada anlatıma yorum katılmıştır. Oysa bize katılmamıştır demiş. beşte çıkarımda bulunulmuştur. Her divanda yüzden fazla şiir olduğu düşünülürse Nevai Fars dilinde en az, en az öz dili kadar hakimdir. Burada bir çıkarımda bulunmuş mu? Bulunmuş. Alişir Nevai'nin kendi dili haricinde Farsça'da hakim olduğu çıkarımında bulunulmuş. Yukarıdaki numaralanmış cümleler için aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Bir de anlatıma duygular katılmıştır. Parnasçılar ne yazık ki sadece dış dünya ile ilgilenen bir şiir dünyası yaratmışlardır. Burada ne yazık ki dediği için anlatıma duygu katılmıştır. ikide doğrudan anlatıma yer verilmiştir. Bu dünyada hiçbir sembol olmayıp Aristo'nun deyimiyle tam anlamıyla bir doğa taklidi vardır. Aristo'nun kendi sözünü kullanmış mı? Kendi kurduğu cümleyi kullanmış mı? Kullanmamış. Yani doğrudan değil, dolaylı bir anlatım söz konusu. Yani ikinciyi buradan çıkaramayız. Üçte saptamada bulunulmuştur. Doğanın insanda uyandırdığı düşünceler değil, doğanın kendisi şiiri oluşturmuştur. Evet, burada bir saptama yapmış. Dörtte amaç dile getirilmiştir. Parnasyenler doğanın güzelliklerini kağıda farklı bir şekilde aktararak bir sanat yaratmak istemişlerdir. Burada bir amaç dile getirilmiş. Parnasyenlerin şiir yazmaktaki amacı anlatılmış. Beşte çıkarım yapılmıştır. Aslen bu da onları sadece çiçek, böcek şairi yapmış ve kuru bir sanat deneyimine sürüklemiştir.
Burada bir çıkarım yapılmış mı? Evet, yapılmış. Onların sanatının neye doğru yöneldiğine dair bir çıkarımda bulunulmuş. Yukarıdaki numaralanmış cümleler için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bir de saptama yapılmıştır. bin sekiz yüz altmışlı yıllardan sonra Avrupa'ya açılan sanatçılarımız romantizm akımının ortasında bulurlar kendilerini. Evet, burada bir saptama yapılmış mı? Yapılmış. Ne demiş? Roma sanatçılarımızın Avrupa'ya açıldıktan sonra kendilerini neyin ortasında bulduklarına dair bir saptamada bulunulmuş. İkide çıkarımda bulunulmuştur. Bu dönemde, yani on dokuzuncu yüzyılın başlangıcında klasizm can çekişmekte, romantizm ise hükmünü ilan etmekteydi. Burada bir çıkarım var mı? Hayır, yok. Sadece sanatta, edebiyatta olan olaylar anlatılmış. Üçte gerekçeli yargı vardır. Zaten Victor Hugo'nun Cromwell ön sözü ile romantizm resmen zafer, zafere ulaşmıştı. Gerekçeli bir yargı var mı? Yok. Bir gerekçe, bir neden bildirilmemiş. Dörtte sebep-sonuç ilişkisi kurulmuştur. Zafer sarhoşu olan romantikler sürekli üretim halindeydiler ve bu akım giderek dünyaya yayılıyordu. Bir sebep-sonuç ilişkisi kurulmuş mu? Akımın neden sürekli dünyaya yayıldığı anlatılmış mı? Hayır, anlatılmamış. Beşte tanıma yer verilmiştir. Bu yayılımdan en çok etkilenen ülkelerden birisi ise hiç şüphesiz Osmanlı oldu. Burada bir tanım var mı? Hayır, yok. Önceki cümlenin devamı örneklendirmesi yapılmış. Yani sadece A şıkkındaki yargıya ulaşabiliyoruz.